Anneciğim, seni görüyorum. İçine doğduğun aileyi, anneni babanı da görüyorum. Ve neyi ne kadar alabildiysen bulunduğun şartlarda bana o kadarını verebildiğini de görüyorum. Seni yargıladığım, suçladığım, küçümsediğim, hor gördüğüm, reddettiğim, yok saydığım, acıdığım, üzüldüğüm tüm zamanlar için özür dilerim. Seni ilahlaştırdıysam, Yaradan'ın önüne koyduysam bunun için de özür dilerim. Beni affet. Seni görüyorum, kaderini görüyorum. İçine doğduğun aileyi görüyorum. Yapamadıklarını, eksik bıraktıklarını, hatalı davranışlarını görüyor. Bunlar için de seni gönülden serbest bırakıyorum ve kalbimde sana olduğun halinle, olduğun gibi sevmek için, kabul etmek için yer açıyorum. Sen benim annemsin, bana yaşam verirsin ve vermiş olduğum bu yaşamla ben hayatıma sevgiyle bolluğu kabul ediyorum. Bolluk, yaşam senden bana akar. Beni gör, ben seni görüyorum anneciğim. Sevgimde kalın.